Evet bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, herkese yepyeni bir Minecraft videosundan merhabalar. Ben Vakkas. Bugün sizlere beraber 2 aylık bir aradan sonra kaldığımız yerden Minecraft'ta devam edeceğiz. 2000 ABONEYE özel tekrardan Minecraft'a dönelim dedik Eren'le beraber. Bugün sizlerle beraber işte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yanımda Eren Bey var.
Ben değilim.
Eren Bey burada çalışa çalışa zenci oldu maalesef. Geçen bölüm beyazla hatırlıyorsunuz. Havanın sıcaklığından malum gördüğünüz gibi zenci oldu.
Bu adam sabah uyandığında beyazdı. Evet.
Bu sene Fenerbahçe'ye 2025 kadrosuna seçilmeyi bekliyor.
Ben
<laughs> Obayama Hakohere.
Milan'dan geldim.
Gel bu bölüm ne yapalım biliyor musun?
Ne yapacağız şimdi? Koyunları alak mı? Götürek mi? Koyunları yer yapıyoruz. 5 dakika.
Tamam gel yapalım. Hemen gidelim ağacımızı kasalım önce.
Oğlum bu arada
Bana bir balta atsana. <laughs> Benim baltam yok. Bence sen aldın benim baltamı. Olabilir mi?
acıktın mı?
Yok, bende yiyecek var. Balta at diyorum. <laughs> Acıktın mı diyor.
Ah fazladan düşsün üstüne. <laughs> Öyle servis şaka. <laughs> Yeter.
<laughs> Salak ya.
Ah,
Oğlum baltan yok mu?
var.
Bir tane versene. Demirini at, demirini.
Bir tane var zaten. Demir yok ki.
Demir yok mu? Elmastan balta yapmış.
<laughs> Oğlum.
Gittin kullandın mı köpek?
3 tanesini aldım.
11 tane elmasımız var zaten. Niye kullanıyorsun oğlum? Ne yapsın lan?
Oğlum ya ayarlayamadım. Tam böyle gelecektin sen, ben de o an üstten düşecektim böyle karizmatik bir bakışla. Böyle.
Ha.
<laughs> Karizmatik bakış.
Tamam hadi olmuş gibi yapalım.
Baby don't hurt me. <laughs> Böyle. Hadi gel.
Yürü git ya. Ağaç bulacağız şimdi, gel.
Ay,
Beni takip et. Bak işte, bak işte.
bir şey yok ya.
Doğayı katlediyor ya.
Yürü.
Bence karışmayalım. Onlar da bize karışmaz.
Katılıyorum. 2, 4, 6, 8, 10.
Katletme lan. Onun çiftliğini kuracağız bugün.
10 tane koyun. 2, 4, 6, 8, 9 tane de domuz var. Ben bunları öldürüyorum. Toplanın çocuklar. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Yapabilirsiniz.
Oğlum sen hayal mi görüyorsun? Şu an biz farklı yerdeyiz o zaman.
<laughs> Sen beni görsen var ya. Özgür Suriye ordusu benziyorum. Aa sen gördüm seni. Bak bak bana bak. Sağ üstteyim.
Gel gel bunları da al.
Arkama bak arkama.
Oğlum,
<laughs> Zombi değil arkama. Gel <laughs> gel abi.
oğlum domuz da var arada.
<laughs> Hepsinden var. Gel abi gel. Gel şöyle gel. Gel. Gel baba gel. Sen bize eskortluk yap. İşine dön ihtiyar. <laughs> Hadi şöyle. Zombi öldür.
Ben çoban köpeği miyim lan? Bekle ben onlara mekan kazacağım.
Keşke köpeğimi getirseydim. Kanka gelsene. <laughs>
O fete fete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Komik değil artık.
Yeter. <laughs> Yeter. Senin şakalarını artık yeter be.
Gılı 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 gılı.
Yeter.
Johnny.
Ne <laughs> diyorsun lan?
Abicim bana bak, bana benle gel. Aa.
Bana mı diyorsun lan?
Sıcaktan var ya diyorum ya, benim çalışmıyor böyle. Sen daha iyi bilirsin. <laughs> Bunların hepsini de editte keseceksin değil mi?
O fete fete.
<laughs> Harbi mi?
Yo.
Delikanlıysan kesmezsin ya.
Ben onların mekanlarını daha bitiremedim.
Ben getirene kadar bitirirsin sen. Ya bende ne sabır varmış ya.
Bunları kullansak ne olur ki?
Beyaz yaprak.
Ametist bloğu kullanacağım kanka.
Hayır oğlum, bunlar çok değerli.
Neresi değerli oğlum? 25 steak var.
<laughs> Hani yerin...
25 steak olan bir şey değerli olamaz.
Bu ne oğlum? <laughs> Tövbe ya. Hayvan barınağı mı yapıyor?
Sen rahat ol.
Doğru.
Evet.
<laughs> Oğlum bu ne? Ay.
Rahat ol. Biraz çingenen var o.
Çocuklar bak evini gördü kaçıyorlar kanka ya.
<laughs>
<laughs> Yapacak ki. Dur gitmeyin. Bura değil, bizim yatakta yapacaksınız. Gitmeyin. Geliyor arkanda. Hayır arkanda. Tamam.
Bitir şunları koy içeri.
Me. <laughs> Me. Me. Kapat kapat. Me.
Sen nasıl çıkacaksın?
Şimdi bana buğday ver, ben seni istiyorum. <laughs> Hayır. Çıkart beni buradan. Kapat. Kapat şurayı.
Onu kırmadan olmaz.
Ya. Ama <laughs> kapattırdım.
<laughs> Bir anda fırlıyormuş.
<laughs> Yok. Tamam. Yeah, bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. 8.
Cafcaflı oldu ya. Bu mekanı yenilemek lazım.
8. Ya bu ne oğlum ya? Ben şimdi şey düşünüyorum.
Yarın buraya restorasyon çekeceğiz, bu geçici. Ben erkeğim bu arada.
Al bunu. Alex. Alex'sin sen.
Sen de kadın gözüküyorsun.
Alex erkek değil mi?
Hayır ben kadınım. Şey kadın <laughs> diyorum. Ben erkeğim.
<laughs> Biliyorum. Biliyorum evet. Al şunu işini yap.
Ha yok kadınmışım pardon. Benim karaktere ne oldu ya?
Hiçbir zaman yoktu ki. <laughs>
Ay dur.
Ay dur mu? <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Geçelim.
Nerede hata yaptık usta biz? Tamam.
Bu işe başlayarak bir hataydı. Of çok korktum. Cümleyi yanlış kurdum da. Bir şey demedim.
Ben sana bir şey demiyorum artık.
<laughs> Niye? Ben babam gibi konuştum niye? Ben sana bir şey demiyorum.
Dur dur. Ne yapıyorsun oğlum?
Dur yapamadım dur.
Hayır, oradan devam ettirmeyeceğim ha.
Devam ettirmeyeceğim.
Aa, dümdüz kapat.
Kapatacağım üstüne tamam.
Tamam.
Hayır ya. Tofik. Bu işin modelini ben.
Hayır. Gir içeri. Gir içeri.
<laughs> Oğlum şamarı <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs>
Havuç tut havuç. Aa.
Avucum yok. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Sanatsal bir çalışma yapacağım. Şöyle.
Eşit olmadı.
Nasıl işlemez? Sen matematik kaç aldın lan?
Şöyle yaparsan eşit olur.
Ne yaptın? <laughs> Ben bayağı işsiz.
Üsttekini kır.
Koyunlar çıkar ya. Şunu kır.
Matematik hocana tüküreyim ya.
Eşitler şu an.
Şunu kır.
Şunu da kır. Eşitler şu an.
Eşitler şu an. Hayır. Mal mısın kanka? Ha şu an eşitler.
Bak <laughs> ikimiz de mal.
Şu an eşitler işte.
Bayağı iyi eşitler ya. Ya şu fazlalık. Bu oğlum.
Bir dur oğlum, bir çekil.
Nerede hata yaptın?
Hem in hele şurada.
<laughs>
İn bir. Ben doğmakla <laughs> küçük bir hata yaptım falan.
Bu ne oğlum ya?
Tamam oldu. Değil mi?
<laughs> Bayağı güzel ya.
Ya hangi mal bunu oraya koydu?
Bak.
Su koysana şuraya.
Tamam. Ne oluyor lan?
Bak bir tane enayi burada başlatmak yerine şurada başlatmış. Baş harfi Eren. Oldu mu?
Aldığı kadar olmadığı kadar ya.
Değil mi? Ne kadar bir şey varsa koydum yemin ediyorum ya.
Ya bildiğim var ya. Fakir kebabı gibi. Ya. Bu ne oğlum? Ya.
Şu giriş olmadı bak. Ama şimdi daha iyi. Of gel bak. Mükemmel.
Bu ne oğlum ya? <laughs> İğrenç bir şey.
Nasıl ya?
Ay bir şuna bak. Şu tarlaya bak, bir de buna bak ya.
Bak oldu şimdi.
Tamam. Bitti şu an.
<laughs> Şu an
Bak bunu nasıl yapabiliriz biliyor musun? Ben bunu şöyle toparlayabilirim ben. Ay ne yapıyorsun oğlum? Ya hayır o değil, o değil. İptal o değil. Kürekle yapacağım.
sürekli pardon pardon pardon.
<laughs>
Ben hani yola da mahsul eskeriz dedim.
Bak şimdi şöyle bir şey yaparsam bak bir. Bunu kökten çözebiliriz. İnanıyor musun bana?
Abi niye domuzlarla koyunlar aynı yerde?
Hayır hayır, kimseye bir şey yapma.
Korumaya kişiler oğlum. Hepsi etrafına toplandı. Tamam. Temizleme protokolü başarılı.
Bak domuzlar nerede? Bak bu.
Anne koyunumla oynayabilir miyim?
<laughs> Ay tamam. Oğlum. Anne böyle tipiyordum.
<laughs>
<laughs> Koyunla oynamaya geldin mi?
Burada bir yamukluk var ya.
Benim çocuk. Oğlum birini öldürmeseydim bari binerdik ya.
Yok.
Ya ben buraya adam ederim ya. Şuraları kır abi.
Bunlar bir bloktan atlayabiliyor.
Cam getirsen evden. Ama renkli cam getir ya. La çıkabiliyorlarmış. Gir lan içeri.
2 saat önce ben ne dedim acaba sana?
<laughs> Seni iyi fake attı sana.
Gerizekalı.
Rezillik.
Gir lan içeri.
Annesini yani. Oğlum onu gider zaten. Ne yaptın? Nerede öldürdün mü?
Yok. Gelin buraya. Minecraft 1.20 moduyla gelen.
Bugün Minecraft 1.20 güncellemesiyle gelen.
Ver bana.
Hayır sen de cam tutmaya çalışan adam gibi.
Bak bak ne yaptın.
<laughs> Hadi hadi. <laughs> Bir saat var ya. Git lan içeri. Koy. Tamam gel gidelim.
Yemezler.
<laughs> Yemez be. Bak of. Şimdi dur.
Şunu da kır. Şunu da kır.
Bak şöyle yapalım diyorum bak.
Bunu da kır.
Koy. Sonra şurayı da kıralım diyorum. Şöyle şöyle gitsin. Bak. Ya ben bu işi yapıyorum ya.
Orayı kırmasaydık. Neyse.
Koy koy koy. Tamam. Ya bu ne baba ya?
Oğlum füze mi inşa ediyoruz?
Harbi ben yapıyorum ya.
Bu ne ya? Kırsana oğlum. Sevgilisine yazıyor ya.
Seni çağırdım. La oğlum bu ne? Turan çıkartsın hayvanları.
Oğlum hayvanlar nefes almaya çıkmasın mı?
<laughs>
Oksijen almasın mı bu hayvanlar? Şunları da şöyle düzenlersek. Evet arkadaşlar, bu bölümde de sizlerle beraber şu koyun çiftliğini yaptık. Böyle sizlerle beraber bu evi büyüteceğiz. Bu köyle birleştireceğiz. Böyle bir köy ortamı oluşturacağız. Amacımız o şekilde. Evet, burada kalalım. Bir sonraki bölümde buradan hikaye ne ya? Alışmışız GTA'ya. Bir sonraki bölümde buradan devam ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Görüşmek üzere.